Kem yok ya. Kem'i Y iki J aldı, o kullanıyor valla.
Say say. They have
Hmm, güzel vurdu.
Hawk out. Grenade! Blinded. Enemy spotted A.
Spike down A.
Guys out. Blinded.
One enemy remaining.
O, C T.
Grenade!
Can be market, can be market.
Cypher seventy-eight.
Cypher seventy-eight. No, three three, all here, all here.
Abi hadi vursana hadi ya adamları. Vur hadi.
One enemy remaining.
Ha şöyle ya.
Ooh.
Mermiyi böldüm. İzle izle, mermiyi böldüm. Mermi bölündü lan harbiden orada, arka arkaya değillerdi. Benim Instagram izleyerek tabii Instagram'a gidebilirsiniz. Hemen onun da reklamını yapalım.
Got him.
Arkadaş.
Satchel out. Grenade! Satchel out. My ult's ready.
One enemy remaining.
Take Vandal.
dokuz da olabilir.
Mid, I will go mid.
one hundred twenty, one market, one market.
Taken out.
One more. Ya aç ultini patladı ya.
Bomb buddy out. Here comes the party!
One enemy remaining.
Solda, vur onda.
Elbow. Outside.
I saw him here, I think.
You have cam. He's on site.
Or top, top, top.
Nice.
Orada çıksam mı çıkmasam bilemedim. Biraz baitledim. Abi main hesap duruyor. Hindistan'da olduğum için farklı server, farklı hesap. Her server'ın lokasyonu var. Ay her e, hesabın pardon. Nerede açtıysan. Aynen kanka aynen. Ben de bir tane Touch Blue alsana oradan bir.
Fuskurucu edecek.
Last player standing.
Tabii efendim. It's hotter than Turkey, I will say. Abi main hesabı kasamıyorum. Niye sorun olsun? Ranked'a göre mi takımı alıp çıkartıyorlar? Ben bu sezon Immortal bitirsem full yemeyecek. Abi sen bu sezon Immortal bitirmişsin. Biz seni alamayız maalesef. Biz en az en kötü Radiant'ları alıyoruz mu diyecek. Abi Kiwi değil Yetujey cümlesi sence neden olabilir mesela? Kiwi hesabı ama Kiwi değilse Yetujey. Hmm, Allah Allah.
Geldim dostum. Dök köpeği alsana. Gör.
Look at that.
One enemy remaining.
Ee, main last.
Go get him.
Dur bekle, flash'ın geliyor.
Hawk out.
Flawless.
Niye takayım abi? Ranked'ı takan... Ranked taktığımda en son Act üç falan da herhalde. Ranked'da ben bir süre sonra rank kasmanın önemi olduğunu anlamayıp saldım. Yani artık kendim geliştirmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bro, Singapore server is very like best players in the world. So I'm not playing in Singapore server. I don't know if they are cheating or they are the best in the world. So I'm just playing in the Mumbai server.
One A.
Everyone is one tapping literally. Or just it, I'm unlucky.
It's it's it's.
A dedin.
Grenade!
Evet A olacak güven kardeşine.
Spike down A.
Bomb buddy out.
Two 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 left two left both. They have Omen
One thirty.
Gone here.
They're gonna take it.
Satchel out.
Last player standing.
It's it.
Running, running elbow. Elbow dedim ya, koşuyor dedim ya paşam.
One enemy remaining.
Evet sağ ol.
Spike down A.
Damn bro, you are so good. Take operator elbow. Cypher. Ne yapıyorsun kanka? Tam bir kere shoulder attım, vuramadık, devam etme bari ya.
Helal olsun çok. Köpek atacağım abla onları.
Got it.
Isırdım ikisini de at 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 at.
Spike planted.
Burada.
Omen C T.
One enemy remaining.
Seek them found one.
Smoke.
Last player standing.
Nasıl istedim lan onu? Kapat oyunu. Çabuk kapat oyunu, bir daha görmeyeceğim seni bu oyunda. A P mermisi yok.
Lan bu kaç tane abi?
O Raze'i vur. Yazıklar olsun, ben böyle mi öğrettim sana?
Hadi oyna.
Grenade! Satchel out.
One enemy remaining.
Aa, böyle mi atılıyor lan o?
Noskop böyle atılır, gördün mü? Hava biraz nemişko. Nemişkolu.
Adam smoke attı la bize.
Sıcak.
Care elbow. He didn't check elbow.
Okay.
Hawk out. Bomb buddy out.
Nothing.
Two city.
One side, Omen.
One more, one more.
One side, one side.
Jet.
One enemy remaining.
Maybe push behind. Bak one tap izliyor musun? İkinciyi atmayacağım söz. yirmi bir yaşındayım yani. Keşke şu an on sekiz olmak isterdim hala. Ama yirmi birim.
Hawk out.
Çok iyi flash, bir daha olmasın.
Uçuşmadı.
Bir daha atma flash, tamam, yasaklıyorum sana.
Our spike carrier is down. I have the spike.
Spike down B.
Enemy spotted B. Reload. Jet's grounded. Enemy spotted.
Prefire izle. Ne zaman böyle havalı bir şey yapsam ölüyorum ya.
Last player standing.
Bu eli al, sana bir daha laf atmayacağım.
Çok iyiler ama ne yapalım?
Çıtır değil, yaşlandık ya maalesef. One tap.
Adam yürü diyor, shift yap diyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Hawk out.
Behind.
Back to back.
Healing over here. Spike carrier down. Reloading.
Spike down A.
Ah. Öldüm.
One enemy remaining.
Guys out!
Sen de.
Last player standing.
Minus fifty-five.
Thrifty.
Nasıl aldık lan biz bu roundu? Makara asil galiba ya. Nesin sen?
Dur bakayım bir şuraya.
Foot'ta mı oynuyorsun?
Hayır.
Ben korkuyorum bunları piklemeye bu arada ya. Normal mi?
Okay.
Wait, wait, wait. I'm coming. Bekle, bekle.
One enemy remaining.
Here comes the party! My ult's ready. Satchel out. Satchel out.
Ya am...
Ah!
Enemies near.
Attackers win.
Ya oğlum şey... Lan...
Ne oldu?
O kill'i alsam seni geçeceğim diye aldırmadın değil mi? Seni gidi Mumbai server seni.